Arkadaşlar şu anda benim meşhur Şahin'imi izliyorsunuz. Radyatör kapağını açtık. Şurada. Şöyle inersek radyatörün hemen güneşten pek görünmüyor. Şurada bakın bir tapa var. Yine Ramazan Usta ile birlikteyiz. Arkadaşlar bu şekilde tapayı söküyorsunuz. Radyatör kapağını açıyorsunuz. Suyu boşaltıyorsunuz. Sonra da direktmen antifrizi dolduruyorsunuz. Su katıyor muyuz Ramazan?
Şahinlerde katacağız da Şahinlerde hava alma yok.
Katmasak. Ramazan kepçe olsun, araba olsun, yaz kış full antifriz koysak
Daha iyi olur. Küflenme yapmaz motorun içi.
kesinlikle daha iyi olur değil mi?
Ee, tabii ki.
Yazın hararetten, kışın donmaktan korur.
Evet. Hemen antifrizini getirelim.
Aracımızı da tanıyalım. Bu anti şey biliyorsunuz radyatör. Bilmeyenler, ilk defa izleyenler olursa bu videomuzda da bilmiş olsunlar. Şu gördüğünüz kirli plastik bidonda yedek su deposu. Şu gördüğünüz, yani şuradan gösterirsek bunlar e, amortisörlerin yerleştirildiği yerler. Bu gaz beyni, bu hava filtresinin yeri, bu akü, bu motor kapağı. Yedek yedek su deposundan devam antifrizi doldurmaya.
Az bir şey koyacaksın donmasın diye. Gerisini motora döküyoruz.
Evet. Kaç litre lazım bize Şahinlere?
üç litre.
üç litre yeterli olur diyorsun.
Evet. Çalıştıramadım.
Evet. Röportaj yapabiliriz. Seni de çekebilirim. Çalıştırdık. Bu benim meşhur Şahin'im. Kışlık lastiklerim de takılı. Antifrizli cam silim de dolu.
Fren yağı. Ramazan burası fren yağı değil mi şu?
Evet, bakalım ona da.
Bak abi. Kontrol et.
İyi.
İyi mi? Tamam. Yağımız da değişti.
Ya, ya değişti, antifrizi değişti. Tamam. Tamam abi de.
Evet arkadaşlar, antifriz değiştirme işlemi e, sona erdi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.